Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere sezonun ilk güneş koruyucu videosunu hazırladım. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle bu video sponsorlu bir video değildir. Ürün yerleştirme de yoktur. Tamamen kendi kişisel deneyimlerimi içerir. Ben doktor değilim, dermatolog değilim, uzman değilim. Dijital içerik üretici, ürün yorumlayıcısıyım ve kendi kişisel deneyimlerimi, araştırmalarımı sizlere anlatmaya çalışıyorum. Bugün hem güneş koruyucular konusunda yanlış bilinenler, sık yapılan hatalar ve birkaç tane güneş koruyucuyu anlatarak bu diziye giriş yapmış bulunuyorum ve ilerleyen günlerde yerli markalar, renkli ürünler, başka başka ürünler olmak üzere iki tane daha güneş koruyucu videosu hazırladım sizlere. Artık zamanı geldi. Bunu sizlerle de paylaşabilirim. Elimde numuneler var. Bunlar Faz 2'de benim çıkaracağım stik güneş koruyucu ve normal güneş koruyucudan oluşuyor. Evet, Faz 2'de güneş koruyucularımız olmazsa olmazlarım. Uygun fiyata en iyi içerikleri sizlere hazırlamaya çalışıyoruz. Normalde Mayıs ayında ürünleri çıkarmayı planlıyorduk ama sandığım kadar kolay değilmiş bu işler. İçime sinen, tam istediğim gibi olsun diye bir takım değişiklikler rica ettim markadan. Yeniden yeniden çalıştık ancak Ocak 2024'e yetişecek ürünler. Neyse, geç olsun en iyisi olsun istiyorum. Çünkü güveninizi boşa çıkarmak istemiyorum. O yüzden çok çalışıyorum bu ürünlerle ilgili. Faz 2'ye de geri sayım başlamış bulunuyor. Biliyorsunuz bir tane nemlendiricimiz var. Bir tane normal güneş koruyucu, bir tane stick güneş koruyucu ve bir tane beyaz butonu tamamen ortadan kaldıran toniğimiz ve benim cilt bakım rutinimde olmazsa olmaz bir mist var. İçime o kadar sindi ki umuyorum sizler de beğenirsiniz. Şimdi gelelim güneş koruyucu konusunda bazı hatalar yapılıyor. Öncelikle bunları söyleyeceğim. Sonrasında da ürün yorumlarım olacak sizler için. Güneş koruyucuları denemek o kadar zahmetli ki cildimi bozuyorum, komedonlar çıkıyor, sivilceler çıkıyor ki Instagram'dan bu süreci görüyorsunuz. Regliyken deniyorum, regli öncesi süreçte deniyorum. Yani ay boyunca sürekli her aşamada ürünü deneyip notlar alıyorum ve bu şekilde size anlatmaya çalışıyorum. Bir gün kullanıp aa yapısı çok güzelmiş, tamam bu almaya değer diye ürünleri size anlatmıyorum. Bu konuda kesinlikle şüpheniz olmasın. Çok sayıda ürün denemek istiyorum ama bunların hepsi aynı anda maalesef olamıyor. Kontrollü deney yapıyorum. Sadece bir değişkenle ilerlemeye çalışıyorum ki o değişkenin cildimdeki etkileri nelerdir sizlere anlatmaya çalışıyorum. Son yayınları takip ettim. Neler var neler yok hepsine baktım. Bana en çok sorulan sorulara baktım. Ona göre bu videoyu hazırladım. Öncelikle hepimizin adına bir çağrıda bulunmak istiyorum. Güneş koruyucu ürün zorunlu ihtiyaçtır. Bu ürünler kozmetik amaçlı ürünler değildir. Bu ürünlerden vergilerin kalkması, fiyatların ulaşılabilir olması gerekiyor. Hepinizin adına bu çağrıyı yapmak istedim. Çünkü cilt kanseri gibi sorunlarla karşı karşıya kalıyoruz bu ürünleri kullanmazsak ve yaşadığımız coğrafya nedeniyle bizim her mevsim bu ürünü sürekli kullanmamız lazım. Tıpkı bir ped kullanır gibi bunu da yenilediğimizi düşünürsek bizim zorunlu ihtiyaçlarımız arasında. Dolayısıyla bu üründen verginin kalkmasını, ulaşılabilir olmasını özellikle rica ediyorum. Bir yetkiliye Ulaşabiliyorsam eğer sizlerin de sözcüsü olmak istedim. Şimdi güneş koruyucularla ilgili bazı yapılan yanlışlar var. Öncelikle bunu düzeltelim. Mesela SPF nedir, UVA, UVB nedir? Bunları daha önceki güneş koruyucu videolarımda anlattım. Birbirinin devamı gibi videolar olduğu için önceki videolarıma bakarak bunların ne anlama geldiğini, bir güneş koruyucunun ne kadar koruduğunu o videolardan öğrenebilirsiniz. Şimdi bana son zamanlarda gelen sorular doğrultusunda yapılan yanlışları not ettim ve sizlere anlatmak istiyorum. Güneş koruyucunun uygulama miktarı koruyuculuğu açısından çok çok önemlidir. İki parmak kuralı var biliyorsunuz. Dolu dolu iki parmak ürünü yüzünüze, boynunuza ve kulaklarınıza uyguluyorsunuz. İki parmak ürünü zaten yüzünüze yedirmek zor olacaktır. Sadece yüzünüze değil. Ürünler çok sıvı, likit yapıdaysa eğer biliyorsunuz ölçüleri var onların. O kaplarla, kaşıklarla ürünlerinizi uygulayabilirsiniz. Stik ürünleri uygularken yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi. Şimdi bu ürün stik yapıda olduğu için iki parmak kuralına göre uyguluyor muyuz, uygulamıyor muyuz tespit etmemiz çok zor. Tam koruyucu olarak değil de yenileyici olarak kullanmamız çok çok önemli. Yani sabah bunu sürüp çıkıp ilk güneş koruyucunuz bu olmasın. Ve bu tarz ürünleri kullanırken de en başta açtığınızda ürün sert olabiliyor. Elinizde birazcık ürünü yumuşatın ya da yüzünüze uyguladığınızda aynı yerden 4 kez geçmeye, yani birkaç kez geçmeye özen gösterin. Tam olarak uygulansın ürünler. Bir defa geçtiğinizde ne kadar ürün uyguladığınızı bilmiyorsunuz. Koruyacak mı, korumayacak mı şüphede kalıyoruz. Dolayısıyla aynı yerden 4 kere geçmeniz gerekiyor ürünü. Yine sprey ürünleri uygularken de ne kadar uyguluyoruz, yeterli miktarda uyguluyor muyuz bunu tespit edemediğimiz için eğer ki yüzünüze direkt püskürtebileceğiniz bir ürünse yüzünüze direkt püskürterek birkaç defa yine geçiyorsunuz, uygulama yapabilirsiniz. Ama bazıları alerji, astım tetiklediği için elinize uygulayıp tamponlama yaparak bu ürünleri de uygulayabilirsiniz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. İkinci dikkat edilmesi gereken konu, ben güneş koruyucuma dikkat ediyorum, sürekli uyguluyorum ama lekeleniyorum. Bence güneş koruyucum iyi korumuyor beni. Olabilir tabii ki doğru bir güneş koruyucu seçilmediyse, güneş koruyucunuzu tazelemediyseniz, güneş koruyucunun tazelenmesine çok dikkat etmemiz gerekiyor. 2 saatte bir tazelenmesi öneriliyor. Ama yaz aylarında UV indeksi de yüksek ve tehlikeliyse eğer her 1,5 saatte güneş batana kadar güneş koruyucunuzu tazelemeniz gerekiyor. Lütfen hava durumunu kontrol ederken UV indeksine bakmayı da unutmayın. Bazen Haziran ayında Mart ayı gibi değerler olabilir ya da Mart ayında Temmuz ayı gibi değerler olabilir. Dolayısıyla sizin korumaya çok çok dikkat etmeniz gerekir. O yüzden UV endeksini de hesaba katmayı unutmayın. Ve güneş koruyucunuzun saklama koşullarına çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Güneş koruyucuyu aldınız, arabanızda camın kenarına koydunuz ya da evde camın kenarında ve sürekli güneşle temas ediyor.
Bu güneş koruyucunun filtreleri artık bozulacaktır. Bozuk filtreler de sizi güneşe karşı korumayacağı gibi lekelenmenize, çeşitli sağlık problemleriyle karşılaşmanıza da davetiye çıkaracaktır. Ürünlerin saklama koşullarına da dikkat etmek gerekiyor. Biliyorsunuz güneşten, ısıdan, nemden korumamız gerekiyor. Oda sıcaklığında muhafaza etmemiz gerekiyor. Ya da çantanızda tutuyorsanız eğer direkt güneşle temas etmemesi gerekiyor ki bu ürünlerin filtrelerinin bozulmaması için. Ürünlerin son kullanma tarihleri, açtıktan sonra ne kadar sürede bitirmeniz gerektiği ürünlerin ana kutusunda ya da ambalajlarının üzerinde yazar. Açtıktan sonra 6 ayda tüketilmesi gerekir deniliyorsa o ürünü 6 ay içinde tüketmeniz gerekiyor. Sonrasında o ürünün filtreleri çalışmayacak, bozulacak anlamına geliyor ya da okside olacaktır ürünlerin çoğu. Serumlar için de geçerlidir. Dolayısıyla onu alıp kullandığınızda siz sadece bir nemlendirici sürüyorsunuz, sadece bir krem sürüyorsunuz. Sizi hiçbir şekilde güneşten korumayacaktır. Geçen sene alıp açtınız, ürün yarım kaldı. Bir sonraki yaz tekrar açtınız, onu kullanacaksınız. Maalesef o ürünün ömrü artık bitmiştir. Onu kullanmamanız gerekiyor. Ürünlerin kullanım süresine, son kullanma tarihine, kullanım ömrüne çok çok dikkat edilmesi gerekiyor. Güneş koruyucularda en sık yapılan hatalardan bir tanesi ve bana en çok gelen sorulardan bir tanesi fondötenimle karıştırıyorum. Çok yanlış. Ürünün yapısı bozuluyor. Ben nemlendiricimle karıştırıyorum. Harika bir form oluyor. Evet, harika bir form oluyor. Kolay uygulayabiliyorsunuz. Şimdi şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii ki ürün konforlu olsun, sivilce yapmasın. Bunlar çok çok önemli. Fakat en önemli özellik güneşten korusun. Lekelenmeyin. Sağlık problemlerine davetiye çıkarmayın. Ürünleri başka bir ürünle karıştırarak uygulamayın. O ürünün yapısı tamamen bozuluyor. Bu da en sık yapılan hatalardan birisi. Veya benim fondötenimin içinde SPF 30 var. Dolayısıyla benim güneş koruyucu kullanmama gerek kalmıyor. Fondöteninizin hepsini yüzünüze uyguluyorsanız ki bu mümkün değil. Ancak o zaman SPF 30'dan yararlanıyorsunuz. Bunu unutmayın. Onun içindeki, yani makyaj malzemelerinin içindeki SPF sizi bir güneş koruyucu kadar asla korumaz. Onun altına mutlaka güneş koruyucunuzu uygulamanız ve 2 saatte bir de yenilemeniz gerekiyor. Kapalı havalarda güneş koruyucu kullanmak gerekir mi? Kış aylarında kullanıyor musun? Evde kullanıyor musun? Bunlar bana en sık gelen sorular arasında. 4 mevsim boyunca güneş koruyucu kullanmaya devam ediyorum. Güneş koruyucu bir hafta boyunca kullandım. O zaten beni bir süre korur. Ben bu konuda çekenim arkadaşlar. Çekenden sor demişler. Biliyorsunuz güneş lekeleriyle senelerdir uğraştım. Lekeye eğilimli bir cildim var. Bir gün ürünü atladığınızda affetmez. Öyle bir şey yok yani. Kullanmaya, disiplinle kullanmaya devam etmeniz gerekiyor. Leke, lekelenme çok nankör. Çekenler bilir. Videonun altına yazacaktır eminim. Yani bir gün kullanmasam ne olacak ki, bir haftadır kullanıyorum gibi bir şey yok. Bir gün unuttuğunuzda sizin seneler boyunca yaptığınız yatırım, kendinize gösterdiğiniz özen boşa gidecektir. Ve unutmayın, leke tedavisi, leke açma, leke ürünleri çok pahalı. Artık daha da pahalı. Dermatoloğa gidip bir tedavi yöntemine başvuracaksanız muayene ücretinden tutun, enjeksiyonlar yapılacaksa, mezoterapiler yapılacaksa, lazerler yapılacaksa bunların hepsi para. Çok para hem de. Ve içerikleri de biliyorsunuz ne kadar zam geldi. Bizim ülkemizde zaten her şey çok pahalı. Cildinizi korumaya özen gösterin. Alt tarafı güneş koruyucunuzu disiplinli bir şekilde Kullanmanız gerekiyor. Hepsi bu kadar. 20'li yaşlarıma, hatta 10'lu yaşlarıma geri dönebilseydim kendime vereceğim mesaj buydu. Güneş koruyucunu aksatma. Hiç yaşlanmazsın, hiç lekelenmezsin. Cildin her zaman şahane kalır. Buna lütfen dikkat et derdim. O yüzden beni izleyen genç arkadaşlarım varsa cildinizin temizliğine, güneşten korunmasına özellikle dikkat etmenizde yarar var. Yapılan en büyük yanlışlardan birini söyleyeceğim. Önerdiğim güneş koruyucuları alıyorsunuz, kullanıyorsunuz, fikirlerime güveniyorsunuz. Çok çok teşekkür ederim. Benim için o kadar değerli ki sizlerin güvenini sarsmamak için içeriklerime, kullandığım ürünlere, analizlerime inanılmaz dikkat ediyorum. Umuyorum bunu da size yansıtabiliyorumdur. Yüzünüze güneş koruyucunuzu uyguluyorsunuz. Disiplinli bir şekilde uyguluyorsunuz. Tamam, şahane. Vücudunuz, geri kalan yerler. Yüzüme uyguladım. Yüzümü koruyorum, lekelenmeyeceğim. Hayır. Okuduğum son makalelerde, yayınlarda eğer ki UV'ye bir şekilde maruz kalırsanız, lekeye eğilimli de bir cildiniz varsa ve zaten lekeleriniz de varsa ya da çilleriniz de varsa melanin göçünü tetikleyecek tahribatı sizler almış oluyorsunuz. Nihal, senin önerdiğin en iyi güneş koruyucuyu kullanıyorum ama ben yine de lekelendim. Birinci sebep, vücudunuza uygun bir güneş koruyucu uyguladınız mı? Yani açıkta kalan, güneşe maruz kalan diğer yerlere de güneş koruyucuyu uyguladınız mı? Çünkü uygulamadıysanız bir yerden UV'yi aldığınızda güneş hasarı yine oluşmaya başlıyor. Koyuluklar, kahverengilikler ortaya çıkıyor ve leke artmaya, koyulaşmaya başlıyor. Tüm vücudunuza, açıkta kalan, güneşe maruz kalan her yere güneş koruyucunuzu uygulamaya özen gösterin lütfen. Bu çok önemli. Güneş koruyucuyu bol bol uygulayıp diğer korunma adımlarını yapmazsanız yine lekeye davetiye çıkartabilirsiniz. Özellikle biliyorsunuz bıyık gibi olan güneş lekeleri var. Şuralarda olan güneş lekeleri var. Gözlüğü takıp çıkarıyorsunuz, terliyorsunuz, ürün gidiyor. Eliniz sürekli buralara değiyor, güneş koruyucunuz gidiyor. Çok fazla ürün uygulasanız da tazeleme sürelerine dikkat etseniz de bunları yapıyorsanız yine güneşe karşı savunmasız kaldığınız durumlar olabiliyor. Güneş tepedeyken, UV indeksi çok yüksekken geniş kenarlı şapkalar, büyük gözlükler ve ilkokulda bunu bize öğretirlerdi biliyorsunuz. Üzerinizi örten giysiler giyerseniz, geçen hafta konsere gittim Amsterdam'da biliyorsunuz. Konserdeki halimi paylaşmıştım. Çok fazla güneş geliyordu. O sıcakta her tarafımı kapattım. Çünkü Avrupa'nın güneşi zaten o kadar agresif ve can acıtıyor ki lekelenmemeye ihtimal yok yani. Koruyabileceğim her şekilde kendimi korumaya çalıştım. Umuyorum olumsuz bir şeyle karşılaşmam. Ve sizin ihtiyacınız ne kadarsa, size ne kadar öneriliyorsa bol su içmeye de özen gösterin. Dehidrasyon, su kaybı melanin göçü yaratacağı için lekeye yine davetiye çıkaracaktır. Bunlara da dikkat edelim. Önümde çok sayıda güneş koruyucu var. Bugün size daha önceden hiç anlatmadığım, Uygun fiyatlı da olan, pahalı da olan, koruması çok yüksek de olan, sevdiğim, sevmediğim, benim cildime uyan, uymayan bir sürü ürün anlatacağım. Ürünlerin hepsini anlattığım sırada videonun altındaki açıklama kısmına linkleriyle birlikte ekledim. Oradan kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Anlatacağım ürünler hepimizde aynı etkiyi vermeyebilir. Dolayısıyla bana iyi gelen bir ürün size iyi gelmeyebilir. Maalesef deneme yanılma yöntemiyle en iyi güneş koruyucumuzu, en iyi serumumuzu, en iyi fondötenimizi bulabiliyoruz. Bunu unutmayın lütfen. Bir ürünü almadan önce lütfen çok araştırın. Başka başka arkadaşlarımın deneyimlerini de incelemeyi unutmayın. Bu ürün viral olmuştu. Çok sık karşınıza çıkmıştı. Beauty of Joseon markasının stick güneş koruyucusu. Mat yapıda bir ürün. Genelde stick güneş koruyucular çok nemli, çok yapış yapış olduğu için iyisini bulmakta biraz zorlanıyoruz. Birkaç markada, genelde Kore markalarında tam aradığımız gibi olanları buluyoruz. Ama stick güneş koruyucular yağlı ciltlileri birazcık üzebiliyor. Çünkü çok fazla parlama yaptığı için onlar konforlu bir şekilde kullanamıyor. Öncelikle stick güneş koruyucuları videonun başında anlattığım gibi sadece tazeleme yapmak için kullanmanız gerekiyor. Çünkü yeterli miktarda uygulayıp uygulamadığımızı bilemiyoruz. Makyajınızın üzerinden de kullanabilirsiniz. Makyajın üzerinden kullanırken eğer yüzünüze uygulama yaptıysanız mutlaka bu tarz bir pudrayla da, güneş koruyucu mineral pudrayla da üzerinden geçerseniz eğer makyajınızı oturtmuş olursunuz. Bazı stick güneş koruyucular makyajı yerinden oynattığı için ya da lekelerinizi açtığı için tercih edilmiyor. O tarz sorunlarla karşılaşmamak için cildinize uygun, makyajı kaldırmayan ürünlerle gün içinde tazeleme yapabilirsiniz. Bu ürün tamamen karma ve yağlı cilde özel bir ürün. Benim gibi kuru ciltliyseniz bu üründen nefret edersiniz. Çünkü gün içinde cildinizde gerilmeler yapabilir. Özellikle uyguladığım dönemde nemlendirici ve mist sürmeme rağmen ağız çevremde çok fazla gerilme olmuştu. Üründen çok hoşlanmamıştım. Göz çevremde çok fazla gerilme olmuştu. Ama yağlı ciltli olan arkadaşlarım ürüne bayıldı. Çok sevdiler. İçerik listesini incelediğimde hayran kalmıştım. O yüzden merak edip denemeye de karar vermiştim. Ama içerik listesinde komedojenik içerikler de var. Dolayısıyla benim gibi sivilceye eğilimliyseniz bu tarz içerikleri kullandığınız zaman anında kadrolu sivilceleriniz kendini gösteriyorsa dikkat etmeniz lazım. Ürün kokusuz, koku takıntınız, hassasiyetiniz varsa ve yağlı, karma ciltliyseniz güvenle kullanabilirsiniz. Mary May markasının vegan peptit bakuchiol stick güneş koruyucusu. Bunun içinde de 25 farklı çeşit peptit ve %1 oranında bakuchiol var. Dolayısıyla yüzünüzdeki elastikiyet kaybını gidermeye yardım ederken genç kalmanıza da katkı sağlamaya çalışıyor. Yani anti-aging özelliği de olan bir güneş koruyucu. Cilt hasarını, lekelenmeyi en aza indirgemeye çalışan içeriklerden oluşmuş. Bu beni çok etkilemişti. Dedim ki tam bana göre bir stick güneş koruyucu. Ürünü şöyle çeviriyorsunuz, çıkartıyorsunuz ve uygulamaya başlıyorsunuz. İçerik listesini beğendim, filtreleri beğendim. Yeni nesil filtrelerden oluşuyor. Yüksek koruma var.
Dikkatli uygulamak gerekiyor. Defalarca aynı yerden geçmek gerekiyor bu ürünü de yine aynı şekilde. Koku hassasiyetiniz varsa dikkat edebilirsiniz. Hafif bir kokusu var. Beni çok rahatsız etmedi ama yine de kokuya takıntılı olanların dikkat etmesinde yarar var. Yağlı cilde uygun. Cildinizi iyi bir şekilde nemlendirirseniz kuru cilde de uygun. Nemli bir bitişi var bu ürünün de. Bu da güzel bir yenileme ürünü. Asıl benim favorim, en çok sevdiğim Isntree Hyaluronic Acid Airy Sun Stick. Bu benim en sevdiğim. Eğer ben bir stick güneş koruyucu yapacak olsaydım bundan ilham alırdım ki bundan ilham alarak, geliştirerek başka bir stick güneş koruyucu faz 2 de sizlere geliyor. Bu stokludur. Çantamda şu anda bu sezon hep bu var. Yanımda bunu götürdüm. Makyajınızın üzerine uyguladığınızda makyajınızı yine bir miktar kaldırabiliyor. Dikkatli uygulamanız ve az önce gösterdiğim gibi pudra ürünlerle üzerinden geçmeniz gerekiyor. Yani makyaj tazeleme gibi bir şey yapmanız gerekiyor üzerinden. Pudram ve süngerim hep yanımda oluyor o yüzden. Uygulaması en rahat, en konforlu ve ucu da biraz sivri. Şu bölgelere de rahat bir şekilde uygulayabiliyorsunuz. Bu arada ürünleri yüzünüze sürdükten sonra bu kısmı temizlemeyi unutmayın. Hijyen açısından çok çok önemli. Güneşten korunacağız derken bariyere de zarar vermeyelim. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Stick güneş koruyucularınızın üstünü mutlaka her kullanım sonrasında temizlemeniz gerekiyor. İçerik listesi yine şahane. Karma yağlı cilde de uygun. Benim gibi kuru bir cildiniz varsa nemlendirici adımlarınıza dikkat ediyorsanız zaten keyifle kullanırsınız. Ben öyle yapıyorum. Üründe koku yok. Beni hiçbir şekilde rahatsız etmedi. Alerjimi tetiklemedi. Bende sivilce yapmadı. Mesela bu ürün bende sivilce yapmıştı. O yüzden benim kullanabileceğim bir ürün değil ama yağlı cilde sivilceye eğilimli değilseniz çok uyacak bir ürün. Bunda öyle bir özellik yok. Kesinlikle benim yola devam edeceğim bu sezon severek kullandığım ürünlerin başında geliyor. Stick güneş koruyucular genelde bu kadar oluyor ve sürekli tazeleme yaptığımız için maalesef en çabuk biten ürünlerden oluyor. Biraz da pahalı. Bunlar tabii ki Kore ürünleri, dışarıdan gelen ürünler, kur farkı, fiyat güncellemeleri, vergiler derken ülkemizde çok pahalı bir şekilde satışa çıkmış oluyor. Ürünlerin hepsinin eksisi fiyatının yüksek olması. Geçen hafta Instagram'da sinyalini vermiştim. Bu ürünü göstermiştim. Yine evde yedekli olan ürünlerden bir tanesi. Eşim, dostum kim gelirse herkesin cildiyle de çok iyi anlaştığı için güneş koruyucunuzu sürdünüz mü? Sürmediyseniz alın hemen sürün diye verdiğim, ikram ettiğim güneş koruyuculardan bir tanesi. Yine çantamda gezdiriyorum gün içinde. Şuralara, nerelerim açıksa oralara da uyguluyorum. Yüzünüze zaten çok rahat edebileceğiniz bir ürün. Bu arada yerli bir ürün değil. Bu da bir Kore ürünü. Paylaştığım zaman şöyle bir yorumum hatırlatılmıştı bana. Nihal sen ambalajı bu kadara mal edemiyoruz. İçeriği nasıl mal edelim? O tarz ürünlerden kaçın demiştin. Evet dedim ama bunu yerli markalar için dediğimi biliyorsunuz arkadaşlar. Biz Türkiye'de maalesef ambalajın kendisini 50 ila 100 lira arasına mal edebiliyoruz. İçeriğine ne koyuyoruz ki içerik de çok pahalı bir şey. Bu ürün için o durum geçerli değil. Türkiye'de üretilen bir ürün değil. Türkiye'deki maliyetlere katlanmıyor. Kore menşeli bir ürün. Zaten Watsons'larda satılıyor. Watsons da bir Türk markası değil. Bu arada yerli markalar kötüdür anlamına gelmiyor. Yani 80 liraya bir yerli marka satılıyorsa onu bir sorgulamak gerekiyor. Acaba içinde gerçekten güneşten koruyucu filtre var mı diye yerli markaları anlatırken çok beğendiklerimi anlatacağım. Beğenmediklerim zaten videoda olmayacak. Kaç tanesini Instagram'dan söylediğimde ya da geçmişte anlattığımda beni öyle yerlere şikayet ediyorlar ki arkadaşlar, vergi incelemesi geliyor, hesaplarıma incelemeler geliyor. Biz biliyor musun şunu tanıyoruz, seni barındırmayacağız, videolarını yayından kaldırtacağız, kanalını kapattıracağız. Ben artık bunlarla uğraşamıyorum. Benim 40 yaşımın konusu bu olmasın. Uğraşmak istemiyorum. Adlarını dahi anmayacağım. Sizler zaten ne olduğunu anlayacaksınız. Love My Skin Aqua UV Sun Protection. Jel yapıda bir güneş koruyucu. Hayatımda uygun fiyatlı ürünler arasında böyle güzel yapıda konforlu bir ürün görmedim. Su gibi. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde beyazlık bırakmıyor. Hissi nemlendirici sürmüşsünüz gibi, jel yapıda nemlendirici sürmüşsünüz gibi. Üst üste uygulamaya uygun, tazeleme yapmaya uygun, makyaj üzerinden uygulama yapmak istiyorsanız sert kuru bir süngerin üzerine ürünü döküp tamponlama yaparak cildinize uygulama yapabilirsiniz. Yine pudrayla üzerinden geçebilirsiniz. Bu şekilde de tazeleme yapabilirsiniz. Esansiyel yağ barındırmıyor, koku yok. En sevdiğim özelliklerden bir tanesi ve alkol yok. Hassas ciltlilerde çok rahat bir şekilde kullanabilir. Spor yapıyorsanız çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Plajda değil, şehir ortamında güvenle kullanabileceğiniz içerik listesine ve filtrelere sahip. Benim gibi kuru ciltliyseniz, çok kuru ciltliyseniz eğer nemlendirici adımlarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Yağlı ciltliyseniz eğer parlamaya eğilimli olan noktaları sabitlemeniz gerekiyor. Hatta yaz aylarında yağlı ciltliyseniz içeriği gereği nemlendirici kullanmadan ürünü tek başına da kullanabilirsiniz. O kadar rahat, konforlu bir ürün. Bunu ben çok beğendim. 10 üzerinden 10 veriyorum. Benim cildimle çok iyi anlaştı. Watsons'larda satılıyor ürün. Çok uygun fiyatlı. Bu sezon etkisini çok beğendiğim bir başka uygun fiyatlı ürün de yine indirim zamanı çok çok uygun fiyata alabileceğiniz, stoklayabileceğiniz, şehir ortamında kullanabileceğiniz tamamen yağlı ve yağlıya eğilimli karma cilde uygun bir ürün var. Hafif nemlendirme özelliği de var. Dermaction Plus by Watsons'ın yenilediği, yeni getirdiği güneş koruyuculardan bir tanesi CC Nude Cream diye geçiyor. İçinde demir oksit olduğu için demir oksit içeren ürünler genelde böyle şeftali renkli olur. Dolayısıyla renkli güneş koruyucuymuş gibi kızarıklıklarınız varsa o kızarıklıkları nötrlemeye yardımcı oluyor. Uyguluyorum şu anda, görüyorsunuz. Eğer ki beyaz tenliyseniz cildinizde muazzam duruyor. Buğday tenliyseniz ama böyle çok koyulara doğru gelen değil de daha açık tonlu buğday tendeyseniz sizinle de uyum sağlayacaktır. Bakın uyguluyorum. Benim yüzüm çok açıldığı için ben yüzüme uygulama yapabiliyorum ve anında sabitleniyor. Çok hızlı bir şekilde uygulamanız gerekiyor. Matlaşıyor. Saatler geçse de o mat görüntü cildinizde kalıyor. Kuru cildin kullanımına çok uygun değil ama Yağlı cilt bayılır. Tek başına kullanabilirsiniz lekeleriniz yoksa ve uygun fiyatlı ürünler arasında hemen sizlere göstermek istedim. Şu ara bildiğim kadarıyla indirimde. Ürünü yakından da göstereceğim. Gün içinde okside olmuyor. O yüzden esmerseniz nasıl olsa okside olur, ben bunu alayım kullanayım derseniz çok üzülürsünüz. Hayalet Casper gibi olursunuz. Esmerlere uygun değil. Şöyle görüyorsunuz zaten pompalı bir başlığı var. Çantada da taşıyabilirsiniz. Kolay bir şekilde uygulamada yapabilirsiniz. Ve gelelim benim favorilerime. Ben uzun süredir biliyorsunuz Body Lab markasının Green Tea güneş koruyucusunu kullanıyorum. Bugüne kadar kullandığım en konforlu, sivilce yapmayan, sporda da kullandığım, makyaj altında da kullandığım, komedon yapmayan, cildimle çok iyi anlaşan, üzerinde makyajım şahane duran, makyajımı bozmayan güneş koruyuculardan bir tanesi. Yapısı çok güzel. Önceki videolarda anlatmıştım. Uygulamasını sıklıkla size göstermiştim. Anında cilt tarafından emiliyor. Yatıştırıcı içerikleri olduğu için cildi sakinleştiriyor ama içindeki yeşil çaydan dolayı bazı ciltleri yaktığı da söylenebiliyor. Dikkat etmek gerekiyor. Bu benim kesinlikle olmazsa olmazlarım arasında ve hep söylüyorum ya, ben bir güneş koruyucu yapacak olsam bundan ilham alırdım, geliştirirdim, daha güzelini yapardım diye. Bu onlardan bir tanesi. Çok sevdiğim bir güneş koruyucu. Her ortamda test ettiğim, spor yaparken, her döngüde test ettiğim, PMS'de, reglide, normal zamanda, 4 mevsim boyunca size anlattığım bir üründü. Yeni nesil filtrelere sahip. Benim en memnun kaldığım ürünlerin başında geliyor. Bu benim favorim. Bir diğer favorim, şu anda bitirdiğim için kendisini fiziksel olarak size gösteremiyorum ama görselini ekledim. Avène Ultra Light güneş koruyucu. Bu çok değerli bir güneş koruyucu ve yine demir oksit içerdiği için şeftali renkli bir güneş koruyucu. Bir ürün demir oksit içeriyorsa şeftali renkli oluyor genelde ve cildinizi renk eşitliği sağlamaya da yardımcı oluyor rengi dolayısıyla. Avène özel patentli filtrelere sahip. Yani mavi ışık koruması da var, DNA hasarına karşı koruması da var. Çok değerli. Yine geçen sezon anlattığım ürünlerden bir tanesi. Bu da eksik etmediğim ürünler arasında ama şu an elimde çok fazla denemek için ürün olduğundan onu almadım ama en yakın zamanda tekrar almayı planlıyorum ürünü. Bu ürünün tek bir eksisi var. Önceki videoda da anlatmıştım. Koku hassasiyetiniz varsa keşke koku koymasanız. Lekeli cildin nokta atışı koruyucularından bir tanesi. Yani benim lekeli, çilli bir cildim var. Ne kullanayım? Kesinlikle bunu gözü kapalı sizlere önerebilirim. Elimde Axis Y markasının Complete No Stress güneş koruyucusu var. Bu mineral bir güneş koruyucu. Anlattığım diğer güneş koruyucuların hepsi kimyasal filtrelere sahipti. Bu fiziksel filtreye sahip mineral koruyucu. Dolayısıyla emzirenler, hamileler, çok hassas ciltliler kullanabilirler ve güneşe karşı çok fazla alerjiniz, hassasiyetiniz varsa ki zaten mineral koruyucu kullanmanız lazım. Maskelesin yüzünüzü. Bunda sevmediğim özellik ama takılmıyorum artık ona. Mineral olduğu için bunların yapısı birazcık yoğun oluyor ki bu hafifletilmiş bir yapı. Koruyuculuğu şahane. Bu benim artık yandım Allah dediğim zaman kullandığım bir güneş koruyucu. Mesela gittim bir mezoterapi yaptırdım, lazer yaptırdım, örnek veriyorum. Ya da cilt bariyerim ciddi hasar gördü. O zaman benim artık çok ciddi bir koruyucuya ihtiyacım var. Kesinlikle güneşi cildime almamam gerekiyor. Yandım, bittim, öldüm, bana maske gibi bir ürün lazım dediğimde bunu kullanıyorum. Karma ve yağlı cilde çok uygun.
Benim gibi kuru bir cildiniz varsa çok iyi nemlendirmeniz gerekiyor. Yoksa benim cildimde gördüğünüz üzere beyaz kalıntı bırakıyor. Üzerinden epey bir bronzer, makyaj yapmam gerekiyor. Beyaz tenliyseniz, hassas ciltliyseniz, daha pembe tenliyseniz sizlerde şahane duracaktır. Ama her güneş koruyucuda yaşadığım gibi beyaz kalıntı bırakma bunda da oluyor. En az yaşadığım bu. Bunu da yakından göstereceğim. Egzamalı hassas bir cildiniz varsa, rozalı bir cildiniz varsa, sorunlu cildin dostu, zor gün dostu bir güneş koruyucu. Ve yeni bir güneş koruyucu daha var elimde. Ben ürünü beğendim. Beğenmeyenler de var. Acaba Barulab'a alternatif olabilir mi diye almıştım. Yine yeşil çay içeriyor. Antioksidanlar yönünden zengin ve benim en sevdiğim içeriklerden bir tanesi nem veren, bariyer güçlendiren içeriklerin başında gelen pantenol içeriyor. Nemlendirme özelliği, nem vermesi şahane. Ben beğendim açıkçası. Yağlı cilt bunu pek sevmeyebilir ve bunun üzerinden makyaj yapacaksanız kullanacağınız ürünlere çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. İncecik yapısı var. Tıpkı Barulab gibi. Bakın uyguladığımda su gibi anında cilt tarafından emiliyor. Beyaz bir kalıntı bırakmıyor. Parlak bir bitişi var. Yağlı değil de sadece üzerine uyguladığınız makyaj ürünlerine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun üzerine bir de glass skin yapacağım, parlak cilt yapacağım diye nem veren fondötenler, parlak bitişli ürünler uygularsanız gün içinde cildinizde şenlik var. Böyle bir parlama, böyle bir nemli görüntü olmuyor. Ben bir kere Armani ile denedim. Olmadı. İlk uyguladığımda şahane görünüyor ama 2 saat sonra cildim fena haldeydi. Çok fenaydı. O yüzden bu ürünü uyguladığım günlerde genelde mat bitişi olan fondötenleri tercih ediyorum. Zaten birbirini dengeliyor. Mat bitişi fondöten bile çok güzel hale geliyor. Üst üste uygulamaya uygun ama yüzünüzde çok fazla aktif sivilceniz, ucu beyaz olan sivilceleriniz varsa sizlere tavsiye etmem. Sevmeyeceğiniz bir ürün haline dönüşebilir. Benim cildimde hiçbir şekilde olumsuz bir etkisi olmadı. Komedon yapmadı, sivilcelenme yapmadı. Aksine ben bu ürünü sevdim. Ve elimde şöyle bir tazeleme ürünü daha var. Bu pudra yapıda mineral bir ürün. Ben bunu çok severim. Sürekli de kullanırım bunu. Ve stick koruyucularımla tazeleme yaptıktan sonra mutlaka yüzümden bakın görüyorsunuz. Bununla geçerim. Yağlı cilde çok çok uygun. Kesinlikle parlama yapmıyor. Gün içinde bununla rahat rahat uygulama yapabiliyorsunuz. Buradaki başlığı değişiyor. Ben düzenli aralıklarla değiştiriyorum. Markanın ürünlerine yanılmıyorsam çok yakın zamanda zam gelecekmiş. Hem kuru yansıtacaklar hem de Türkiye'de kargo ücretleri çok arttığı için markalar artık kargo ücretleri dolayısıyla da ürünlerin fiyatında minik minik artış yapacaklarmış. Ama kur farkından dolayı o artışlar birazcık minik olmayacak. Haber vermek istedim size. Bu da benim sevdiğim ürünler arasında bol bol uygulamanız gerekiyor. Maalesef bu da küçük bir ürün ve pahalı bir ürün. Güçlü filtreleri var. Tazeleme yapmak için en çok tercih ettiğim ürünlerin arasında yine sprey ürünler de geliyor sticklerin yanı sıra. La Roche-Posay benim en sevdiklerimden bir tanesi ama birazcık alerjimi, astımımı tetiklediği için çok dikkatli uyguluyorum. Genelde kapalı ortamlarda uygulamıyorum. Direkt soluyacak şekilde de uygulamıyorum.
Ve bir de Samban markası var. Bunu Amerika'dan arkadaşıma aldırtıyorum. Geçen sene de aldırtmıştım. Bu sene tekrar yeniledim. Bunu direkt yüzüme uygulayabiliyorum. Bir muz kokusu var. Beni hiç rahatsız etmedi. Tam tersi hoşuma gitti. Bu ürüne ulaşabiliyorsanız, yurt dışında tanıdıklarınız varsa ya da yurt dışında yaşıyorsanız kesinlikle memnun kaldığım ürünler arasında ve gün içinde uyguladığınızda cildinize parlak bir bitiş de veriyor. Sanki aydınlatıcı mist sıkmışsınız gibi bir izlenim de veriyor ve direkt yüzünüze de uygulayabiliyorsunuz. Ucunu bulursam şöyle. Aynı bölgeden üst üste geçmeniz gerekiyor. Çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Tazeleme yaparken de hiçbir şekilde yüzümde bir gerginlik yaratmıyor ve bakarsanız şöyle parlak bir mist uygulamışım gibi oluyor. Bu da benim en beğendiğim, çantamda taşıdığım ürünler arasında. Görüyorsunuz, duruşunu da çok seviyorum. Bunu sordum, acaba bunu yapabiliyor muyuz böyle bir şey diye. Acayip bir teknolojisi varmış. Pek aynısını yapabilen olmamıştı. Bulabiliyorsanız buna da bakabilirsiniz. Ben bunu çok beğendim. Yalnız dikkat edin. Ben farkındaysanız hemen gözlerimi açmadım. Gözleri bir miktar yakıyor bu ürün. O yüzden iyice oturmasını bekleyip sonrasında gözlerinizi açmanız gerekiyor. İlk güneş koruyucu videomuz böylelikle karşınızda oldu ve diğerleri de gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.